Uygar nerelisin sen?
Rizeliyim.
Rize.
Evet.
Rize'nin neresi?
Rize Fındıklı.
Rize Fındıklı'dan gelmiş. Bak siz de mi Rizeli, Rize Fındıklısınız? Özünden mi?
Gürsu köylüymüş.
Gürsu köylü. Ha?
Benim köyümden diye yedi kendini.
Tamam. Nasıl mutlu oldu hanımefendinin? Öpeceksiniz galiba. Tamam. <laughs> Peki.
Sen Lazca biliyor musun?
Evet yani biliyorum.
Biliyorsun. Komoski dedi.
Komohti dedi. Gel buraya dedi.
Komofti ne demek?
Gel buraya dedi.
Gel buraya.
Evet.
Gelemez şimdi. No komofti.
Gelem.
<laughs>
Kim o? Hanginiz çağırıyorsunuz?
Tülin Hanım çağırıyor.
Nerede o Tülin?
Burada.
Şurada karşıma gel, dönemiyorum.
Heh.
Nerede o?
Geliyor.
İşte o heyecanlı hanımefendi.
Ha. Çok heyecanlısın hayatım. Öyle mi?
Ama sizin sesinizi duymuyoruz ya.
Ne diyor Armağan?
Gel.
Ha?
Ne diyor?
Diyor ki çok seviyorum benim memleketimden, benim köyümden diyor.
Eşim aradı. Fındıklı'dan dedi, çıkacak dedi bir çocuk dedi. İzleyin dedi. Ben de onun için çok heyecanlandım.
Siz de bulaşığı her şeyi bıraktınız buraya geldiniz.
Evet. Sizi de çok seviyorum. Bülent Hanım, sizi de çok seviyorum. Programınızı çok beğeniyoruz.
Tamam, teşekkür ederiz.
Biz de teşekkür ediyoruz.
Çok teşekkür ediyoruz. Çok sağ olun. Tüm Karadeniz'e sevgilerimizi gönderiyoruz buradan. Çok teşekkürler. Bütün jüri üyeleri performans boyunca esasda değerlendirmelerini yaptılar. İlk önce o değerlendirmeleri bir görelim bakalım. Ortalama ne kadar beğenmişler Uygar'ı. Gülen suratlar var, parmaklar yukarı. Evet, Bülent Ersoy 70, Armağan Çağlayan 80 vermiş. Deniz Seki 77 ve en çok Can Bonomo beğenmiş ve 82 vermiş ortalama olarak performansın genelinde. Ben hemen yeni açanlar için özetleyeyim. 50 ile 70 arasında yukarı doğru parmak çıkıyor. 70 ile 90 arasında gülen surat, 90 ile 100 arası kalp işareti. Ama eğer 50'nin altındaysa 50 ile 25 arasında aşağı doğru parmak, 25 ile 0 arasında da kırmızı kızan surat ama daha hiç görmedik Allah'a şükür kırmızı bir surat. Şimdi yorumlarımızı alalım. Buyurun.
Bakar mısınız lütfen?
Kim?
Buyurun Bülent Hanım.
Şuraya bakar mısınız?
Sıfır mı? Aa, siz mi yaptınız onu?
Evet.
Neden Bülent Hanım?
Sinirim bozuldu.
<laughs> Hanımefendiye mi kızdınız yoksa?
Ne oldu?
Ters yere çekmişim.
<laughs> Kaldıracaktınız.
Yukarı biraz itecektim. Çocuk üzüldü yazık. Temiz okudu.
Heh.
Tabii o istediği kadar üzülsün okuyamadıktan sonra. Bence hiç mahsuru yok da.
Tabii, tabii, tabii.
Şimdi bu Karadeniz türkülerini okuyan insanların şöyle bir derdi olur ki başka türde bir şey okuması dünyanın en zor şeyidir.
Ama düzgün okudu.
Sanıyorum sizde de öyle bir sorun var.
Yani Karadeniz okumaya çalışıyorum. Ama daha çok tabii başka tarzları da okumaya çalışıyorum yani. Başka tarz.
Ne oluyor mesela, hani atıyorum siz pop okuyunca onu Karadeniz ağzıyla mı okuyorsunuz?
Ama o kendini daha yakın hissettiği içindir, öyle keskin bir şivesi falan da yok ki.
Hayır.
Var şivesi.
Diğer
Var şivesi.
Bence var
tarzları da okuyabiliyorum yani.
Ha?
Diğer tarzları da okuyabiliyorum.
şive.
Aslında daha çok böyle
Şivesi var.
Nüans ver.
Evet.
fantazi olsun, arabesk olsun.
Esasında evet, yine bir bilgi notu vereyim. Biz dedik ki gel ilk hafta sen Karadeniz yöresinden bir şeyler oku. Yoksa kendi tarzı gerçekten geniş bir yelpazesi var. İlerleyen haftalarda fantazi, arabesk, pop söylüyor. Değil mi Uygar?
Siz ne okudunuz aslında üniversitede?
Üniversitede sualtı teknolojisi okuyorum.
Hala okuyorsunuz.
Evet, hala okuyorum. Yeni başladım daha doğrusu. Bir yandan da müzikle ilgileniyorum tabii.
Bıraktınız okulu bırakıp mı geldiniz?
Okulu bıraktım evet ama hocalarım sağ olsun müsaade ettiler. Onlara da buradan
Bayağı torpil.
Yarışma için geldiniz.
evet yarışma için sağ olsun hepsi arkamda, memleketimiz de arkamızda teşekkürlerini
Oh.
Kaç yaşındasınız?
gönderiyor. 26 yaşındayım.
26.
Bu yaş mevzuları tehlikeli.
Siz, ben sorduğum için mi?
Evet.
Yok evladım, sen onlara bakma.
<laughs>
Bu arada Uygar'la sohbet ederken dedi ki, özür dilerim Bülent Hanım, kısacık bir şey anlatacağım.
Sizin... Pardon efendim, pardon.
Kendi köyünde böyle kendine bir bilgisayar almış, köy evinde kendine küçücük bir stüdyo kurmuş. Arada sırada gidip eve orada şarkılarını aranje ediyormuş, çalışıyormuş. Çok hoşuma gitti. Doğanın ortasında, o Rize'nin güzel yaylalarında herhalde,
Aferin.
Evet kesinlikle.
değil mi? Böyle ne güzeldir, değil mi?
Muhteşem bir yerdir.
Gittiniz mi hiç?
Aa.
Aa, sanki gitmemek günahmış gibi söylediniz ayol.
Ama konsere gitmiştir kaç kere.
Ay çok pardon yani Milano'ya, Paris'e, New York bilmem ne kıltı, öteki şeye Hindistanlar, işte Malezya bir falanı filan her yere gittik de niye oraya gitmeyeyim onu anlayamadım.
Yok öyle bir aa dediniz ki.
Olur mu öyle şey?
Mutlaka Karadeniz turnesi
Muhteşemdir.
Ha?
yapmıştır. Mutlaka Karadeniz turnesi yapmıştır.
Ben gitmedim de ondan.
Ben gittim.
Muhteşemdir. Hatta ve hatta benim Karadenizli tabii dostlarım var. Sanatkar dostlarım. Söyledim onlara. Şu Rize'den ya da Trabzon'dan, o ikisinden bir yerden bana bir yer bulun dedim. Sizin o evleriniz var ya böyle şeylerin üzerinde
Yaylada.
Ahşap evlerimiz.
ahşap evler.
Ahşap evler.
Ne kadar güzel, bayılıyorum onlara. 21 gün terapi gidip orada o kadar muhteşem.
Bülent Hanım bir Çamlıhemşin'e gidelim bu yaz. Bir hep beraber gidelim.
Vallahi evet, evet,
Yaylaya bir çıkalım vallahi hep
Bekleriz her zaman.
evet.
beraber. Ne güzel olur.
Ya, ya. Bir de insanları da çok kıymetlidir.
Çok, çok, çok.
Çok misafirperverlerdir. Ve de adam gibi adamlardır. Öyle oynak değillerdir yani. Söyledikleri söz son sözdür. Noktayı koyarlar. Çok kıymetlidir benim için Karadenizliler.
Peki.
Çok teşekkürler. Çok sağ olun.
Şimdi o zaman bir de performansı birkaç cümleyle yorumlarınızı alabilirsek sonra da son puanlarınızı alacağım. Can, senle başlayalım lütfen.
Çok güzeldi. Sahne duruşu, prezensı da çok yerinde bence. Ağzına sağlık. Çok tebrik ederim.
Teşekkür ediyorum.
Harikasınız. Müthiş. Geçiyorum.
Çok sağ ol Can. Deniz Seki.
Enerjisini çok sevdim. Sahne enerjisini çok sevdim. Hafif bir tebessümle şarkısını söylüyor. O beni çok etkiledi. Bu kadar.
Memnunsun performanstan Denizciğim.
Gayet memnunum.
Ne güzel. Armağancı.
Daha güzel olacak, daha da güzel olacağını düşünüyorum.
İnşallah tabii ki.
İlk performansa göre gayet şahaneydi.
Gayet, gayet iyi.
Ne güzel, ne güzel. Ve Bülent Hanım zaten temiz okudu demişti başta.
Teşekkürler.
Tertemiz okudu çocuk da. Hani tabancamın sapını o da bir aleme olmuş bir eser. Daha bir kolay olduğu için efendim onun için böyle bir numara verdim. Hatalı olduğu için değil.
Değil. Peki.
Sakın üzülmeyiniz.
Zaten 80'desiniz şu anda.
Yoksa tertemiz okudunuz.
Teşekkür ediyoruz hocam.
Puanı değiştirecek misiniz Bülent Hanım?
Maşallah.
Yoksa 80'de kalacak mıyız?
Şimdi daha büyük eserlerdeki hakimiyet bir başka olur Sayın Erkır.
Peki.
Onun için hepimizin sahnelerimizde yer verdiğimiz, daha ziyade finalde okuduğumuz eserdir. Ama çok da hoştur. Fakat yani başlı başına böyle bir şey değildir.
Anladım.
Bir eser efendim daha bir ağır şey bir eser olursa, kuvvetli bir eser olursa oradaki hakimiyeti ne olacak?
Anladım.
Ona saklıyorum.
Ona bakacaksınız.
Bu da kötü bir şey değil.
Tamam. Değil.
Bir kere 100 puan çok ender verilir. Çok enderdir o. Artık o fevkaladenin fevkinin de fevkinde olması gerekli.
Fevkinin de fevkinde.
80 verdim.
Tamam. Kitleyelim mi?
Üzüldünüz mü?
<laughs>
Karar tabii ki doğru kişilerin elindedir diye düşünüyorum. Ben zaten sizin söyledikleriniz
Kaç almak isterdiniz örneğin?
hak ettiğim neyse onu almak isterdim.
Yani benim müzikal manadaki anlayışıma göre temiz okudunuz ama 80 işte
Tabii ki.
Tamam.
85'te olabilirdi.
85 yapmak isterseniz artık siz çözdünüz.
Hadi çocuğun suratı rengi değişti.
Hadi o zaman siz 85 yapın oradan.
Ayol bu çocuk Can Tanrıyar'ın gençliğine benziyor değil mi?
<laughs>
Ona benziyor.
Can Tanrı, o da çok evet, yakışıklıdır.
Aa, Can konuşmuyoruz ama çok yakışıklı ve çok terbiyeli adamdır.
85 yapıyor musunuz?
Kavga ederken bile asil kavga eder.
<laughs> Peki.
<laughs> Allah, tabii beni görecek gözü yok.
Bülent Hanım, oradan bir 85'i görelim.
Veriyorum. Dur bakayım, yavaş yavaş kaldırıyorum.
90 oldu.
90 oldu.
80, 80,
83, 87, 84, 84'te,
84.
Hadi Bülent Hanım.
84'te, ah, tamam 80.
Tamam 85. Vallahi çözdünüz.
85'i tutturdum.
Çözdünüz. Artık çözdünüz.
Teşekkür ederim. Sağ olun.
85 Bülent Ersoy'un puanı. Armağancığım 80'de kilitliyoruz. Deniz Seki 77'de kilitleyebiliriz.
77.
85 de Can Bonomo'dan.
Karambolde. Ya o arada öyle 85'e çıktı kendisi.
Tamam.
Evet, güzel oldu.
<laughs> Peki kilitledik. Ortalamayı da görelim bakalım. Ne olmuş? Uygar'ın ortalaması 77 oldu. Uygar'a destek olmak istiyorsanız Kanal D.com.tr'den sizler de oylarınızı gönderebiliyorsunuz. Teşekkürler Uygar. Bakalım sırada kim varmış?
Ben teşekkür ederim.
Şimdi yanımda yarışmacılarımızdan Arzu Coşkun var. Arzu, nasıl hissediyorsun?
Bomba gibiyim.
Valla bomba gibi de gösteriyorsun şu an. Saç, makyaj süper olmuşsun.
Benim tek hayalim bu sahnede şarkı okumak.
O zaman sana hayallerinde giden bu yolda başarılar diliyorum. Sahne senin. Herkes alkış. Söz Ali Tekin Ture, müzik Yavuz Durmuş'a ait. Canım dediklerimle Arzu sizinle olacak ama önce kısa bir tanıtım var.